Evet arkadaşlar, bugün sizinle <clears throat> helikopter bomb tuvalet yapacağız. Nasıl yapıldı? Yani ben set almadım. Eskiden aldığım setler veya yani kendiniz de değişik olarak yapabilirsiniz. Ben direkt hazırda bende bu vardı eskiden aldığım setlerden. Bunun üstüne ekleyeceğim. İlk olarak arkadaşlar herhangi bir kafa alıyoruz. Ben uygun olarak bunu gördüm. Şöyle takalım. Yani şapka gibi şeyler takmak istiyorsanız saç falan. Ben şapkaya uygun gördüm ve bir tane şapka taktım arkadaşlar. Ondan sonra arkadaşlar önüne şöyle dur şöyle şurada bir tane bundan taktım. Evet arkadaşlar, kafası pek sağlam olmuyor. Onu boş verin. Önüne bir tane böyle takabiliyorsunuz arkadaşlar şeyden. Tamam mı? Böyle. Sonra onun yanına da şey ekliyoruz. Şöyle bende olan parçalarla. Allah. Kafasını en başta çıkartın. O biraz sıkıntı çıkartabilir arkadaşlar. Dur, önce yan taraftakileri halledelim arkadaşlar. Buna Allah. Buna gelip şöyle şu arkasına bir tane takıyoruz arkadaşlar. Hoppa. Sonra yanına da bir tane daha ekliyoruz. Hoppa. Sonra aynısını diğer tarafa uyguluyoruz. Hop. Ve hoppa. Arkadaşlar. Ondan sonra şu artanları ne yapacağız diyeceksiniz arkadaşlar. Önce birini şöyle şu tarafa takıyoruz. Şöyle görüyorsunuz sarıyı. Ondan sonra diğerini de şuraya takıyoruz. Arkadaşlar bunlar dur. Şunu ters takmışım arkadaşlar. Şunu şöyle takacaktım. Onu siz görmediniz kesinlikle. Ondan sonra şu arkadaşlar bir tanesi çıkmış parçaların herhalde. Neyse boş verin. Ne yapıyorduk? Sonra bir tanesini buraya, bir tanesini de buraya takıyoruz arkadaşlar. Ondan sonra böyle benim kendi yaptıklarımla bir tane helikopter bomb tuvalet yaptım. Şimdi kafasını takıyorum. Arkadaşlar helikopter bomb tuvaletimiz bitti. Bu kadardı. Bir dahaki Lego setlerinde görüşürüz. Bay bay.